Peki jinekolojik kanserlerde Türkiye'de de baktığımızda şöyle bir tablo var. Kanser görülme oranı giderek daha genç yaşlara doğru kayıyor maalesef. Burada e, kanser görülme yaşı ortalama düştüğü için e, kadın sonradan doğurganlığını da devam ettirmesi gerekiyor. Çocuk sahibi olması gerekiyor. Bu durumda e, cerrahi tedavide bu korunabiliyor mu? Yani kadının doğurganlığı korunarak jinekolojik kanser tedavisi yapılabiliyor mu?
Şimdi tabii bu erken teşhise bağlı. Eğer erken teşhis ederseniz bizim invazif dediğimiz, yani gerçek kanserde de hastanın e, çocuk yapmasını sağlayabilirsiniz. Yani fertiliteyi koruyabilirsiniz. Bunu erken yakalamak lazım. Fertilite korumak demek, yani çocuğun olması demek ne? Rahim kalacak, en azından bir yumurtalığı kalacak. Yani bu şekilde çocuk yapma sahibi, yani ülkemizin hani şey açısından da bazı hukuki şeyler de vardır biliyorsunuz. Bunu sağlamak lazım. Bu erken yakalanan hastalarda hem rahim içerisinde olsun, hem <clears throat> rahim ağzında olsun, hem yumurtalıkta olsun sağlanabilir.
Evet.
Mümkündür.
Peki.